Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl APK çıkarıldığını öğreneceğiz. Bunun için bir kere root'a ihtiyacımız vardır. Çünkü ben bu sefer farklı bir yöntem kullanacağım. Önceki APK çıkarma, oyun gönderme yönteminde APK Tool'u kullanmıştık. Farklı uygulamalar da kullanabilirsiniz, root izni gerektirmeyen. Ama bu yöntem kendi yöntemimdir, kendi yöntemimiz. Böylece APK'yı root yöntemiyle kendimiz çıkartabiliyoruz bir uygulamaya muhtaç kalmadan. Bunun için bir kere root gerekiyor, ilk başta dediğim gibi. İkinci gereken de bize bir root dosya yöneticisi. Benim en sevdiğim root browser'dır. Tabii ki Root Explorer da indirebilirsiniz Google Play'den. ES File Manager dosya yöneticisi de vardır. Onda da root özelliği açılabiliyor. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Ama root browser üzerinden tabii ki. En çok övdüğüm budur çünkü. Şimdi root browser'ı açar açmaz data dosyasına gireceğiz. App kısmındaysa tüm yüklediğimiz kullanıcı uygulamaların APK'sı önümüze çıkıyor. Ben atıyorum AA'nın APK'sını çıkartmak istiyorum. Üstüne basılı tutuyorum. Kopyala diyorum. Sil seçeneği uygulamanın çalışmamasına neden olur. Çünkü bu uygulamanın kendi APK yüklendiği bölümlerdir. Sağa kaydırınca cihazın kendi hafıza bölümüne geliyor. Buraya yapıştır diyorum. Cihazın kendi genel dosyasına atıyor. Bir dosyanın içine de aktarabiliriz tabii ki. Şimdi cihazın kendi dosya yöneticisinden de bu APK'yı görüntüleyebiliyoruz. Cihazın kendi hafızasına attığım için cihaz diyorum. Gördüğünüz gibi AA'nın APK'sı burada. Bunu bir sürü yöntemle paylaşabilirsiniz. Atıyorum Bluetooth'la, e-mail'le, Gmail'le, Google Drive yoluyla bir sürü yolla paylaşabiliyorsunuz. APK nasıl kurulur diyorsanız bunu anlatmama bile aslında gerek yok ama anlatayım, bazı bilmeyen arkadaşlarımız bile çıkabiliyor. Buradan yükle dememiz yeterli aslında. Yüklememize izin verilmiyorsa tıkladıktan sonra yükle yazısı geliyor. Yüklememize izin verilmiyorsa ayarlara gireceğiz.
Ayarlarda kilit amblemli olan güvenlik bölümüne giriyoruz. Burada bilinmeyen kaynaklar diye bir şey var. Orası kesinlikle açık olmalı. Her şeyi kabul ediyoruz. Tabi bu riskli bir şey değil. Biraz riske girermiş gibi bir uyarı önümüze çıkacaktır. Ama riskli bir şey değildir. Yani siz virüslü uygulama yüklemedikten sonra. Aslında videom bu kadardı. APK'yı çıkarttık. Nasıl gönderildiğini gösterdim. APK'nın nasıl kurulduğunu da gösterdim. Yani bu teknikle size iyi eğlenceler, iyi APK göndermeceler diliyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz.